Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul de ki Allah Teala Peygamberimizin böyle hitabı len yenfaukum size asla fayda vermez el firaru kaçmanız. İn ferartum eğer kaçarsanız minel mevt ölümden kaçmanızın size hiçbir faydası olmaz. Evil katli veyahut öldürülmekten ve izen o takdirde la tümetteune faydalanılmazsınız illa galen çok az. Yani Allah'ın takdir ettiği eceli kadar ancak faydalanırsınız. Size eceliniz evinizde de olsa, savaşta da olsa ne zaman ölecekseniz o zaman öleceksiniz. Evet. Kul de ki men kim zellez o kimse ki yasimukum size koruyacak. Neden? Minallah Allah Teala'dan sizi koruyacak kim var? İn erade bikum suen Allah Teala ola ki size bir kötülük murad ederse ev erade bikum rahmetin veyahut da bir rahmet ederse rahmetini kim engelleyebilir veyahut da azabını kim engelleyebilir? Kimse engelleyemez. Evet. Ve la yecidune bulamazlar lehum kendileri için o savaştan kaçan firar eden kimseler min dûne Allah'tan başka veliyen bir dost ve la nasıra bir yardımcı da bulamazlar. Evet. Kat muhakkak yalem bilir ki Allah Allah bilir. Neyi bilir? El muvavvikine. Burada diyor alıkoyanlar, engelleyenleri bilir. Kendileri gitmedikleri halde bazı işte diyelim sözünün geçtiği, sözünü dinleyen insanlara da gitmeyin, savaşa katılmayın diye el altından insanlar böyle vesvese veriyorlardı. Minkum sizden engelleyenler de bilir ve gailine diyenleri lihvanim kardeşlerine ne derler? Helümme ileyna bize gelin. Yani bizim yanımızda durun. Yani savaşa katılmayın. Ve la ye'tûnel be'se yani burada be savaşa savaşa gelmezler illa galen çok az gelirler. Yani istemeyerekten gönülsüz olaraktan işte münafıklar açığa çıkmasın diye gelirler. Evet. Eşihhaten aleykum. Size karşı çok cimridirler. Yani maddi yönünden de yardım etme yönünden de size yardım etmek istemezler manasında. Feyza cael havfu. Ne zaman ki korku geldi, geldiği zaman rayetüm onları görsün. Yani savaş diyelim meydana çıktı. Efendim insanlar savaşacaklar. Onları görürsün. Yenzuruna bakarlar ileke sana. Nasıl? Teduru ayunum gözlerinin dönerekten. Hani korkan kimsenin gözleri döner ya. Kellez o ki yuşa aleyhi minel mevt. Üzerine ölüm kokusu kaplamış. İşte ölümden dolayı gözlerinin böyle belerdiği, korktuğu kimseler ortadan görürsün onları. Yani savaşa daha başlamamış, katılıp da savaşa girmedikleri halde. Feyza zehebel havfü. Ne zaman ki o korku gitti onlardan. Selagukum seni işte diyelim, sana ne diyelim, e, selak, sokmak demek de Bir elsine dilleriyle seni sokarlar. Öyle ki el hidatin efendim nasıl demir gibi demir gibi dilleriyle, zehirli dilleriyle seni üzerler diyeyim. Selaku işte sana laf tokuştururlar. Eşşehaten alel hayır. Hayra cimri oldukları halde <coughs> efendim böylece seni tehlikeye geçip de efendim korku gittikten sonra sana karşı efendim keskin dilleriyle konuşurlar diyelim. Ulaike onlar var ya lem yu'minu inanmayan kimselerdir. İnanmadılar. Fe ahbadallahu Allah Teala da boşa çıkardı amelim. Onların amellerini boşa gitti. Onlar da savaşa katıldılar müminlerle beraber ama ne yaptılar? Münafık oldukları için, samimi oldukları için ne yaptı? Onların amellerini de Allah Teala boşa çıkardı. Ve kâne zâlike bu alallah yesir. Allah Teala onun amellerini boşa çıkarması Allah için çok kolaydır demiş. Evet. Yahsebune zannediyor el ahsab. O gruplar yani hizipleri zannediyorlar. Yani düşman ordusunu zannediyorlar. Lem yezebu gitmedi zannediyorlar. Şimdi düşman çevirmiş bir anda rüzgar çıkıp düştü ortalıktan onlar kaçtıktan sonra hala daha korkudan onların gitmediklerini zannediyorlar. Efendim ve in ye'til ahsab eğer ahsab geri gelse mesela yevettü arzu ederler lev keşke ennehum onlar badüne çölde olsalar. Bak çölde fil arab arab derken bedevilerin içinde olsalar da çölde yeselune sorsalar an enbaikum sizin haberlerinizi sorsalar yani savaştan haber alsalar savaş bittik dedikten sonra çıkıp gelseler. Evet. Velev kâne eğer olsalar da fikum sizin yanınızda olsalar ma katelu savaşmazlar illa gallen çok az savaşırlar. İşte size de münafıklıkta insanların arasını bozarlar. Savaşta da diyor size bir faydaları olmaz diyor.
Ezan vaktine beş dakika kaldı.
Evet. Legat yine Allah'a böyle muhakkak ki diyelim. Kâne lekum sizin için oldu. Fi Resulullah Allah Teala'nın Resulü'nde yani peygamberimizde vardır diyelim. Üsvetün hasenetün güzel bir örnek vardır. Kim için? Limen kâne yercullâhe vel yevmil ahir. Allah'ı ve ahiret gününe inanan, uman kimseler için Allah'ın Resulü'nde güzel örnekler vardır. Ve zekerallahu kesiren. Allah'ı çok zikreden, anan kullarda iman eden, ahirete inanan, Allah'tan uman kimseler için peygamberde güzel örnekler vardır demiş. Evet işte burada diyor ki Hazreti Ömer Efendimiz vefatından sonraki yıllarda Hazreti Esved'i öpmüş ve Resulullah kendisini örnek aldığını belirterek ona şöyle hitap etmişti. Hacer-i Esved'e diyor taşa. Senin bir taş olduğunu biliyorum. Kimseye ne faydan dokundu ne de zararın. Eğer Resulullah'ın öptüğünü görmeseydim seni öpmezdim demiş. Yani Allah da Peygamber'i öptüğü için yani hürmeten onu öpmüş. Evet.
Efendim. Velemma ne zaman ki ra'a gördü el mümini müminler el ahsabı. Şimdi kafirler ne yaptılar? Onlardan kurtuldu. Müminler gördükleri zaman galu derler ki haza bu ma vaadenallahu ve rasulü. Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği budur. Yani düşman ordusu işte savaş olacak. Biz de ya gazi ya şehit olacağız. Ve sadakallahu ve Resulü. Allah ve Resulü böylece bize doğru söyledi derler. Ve ma zadehum ondan artırmaz illa ancak imanı, imanını artırır. Yani o düşmanları görmeleri ve teslimen Allah'a ve Peygamber'e tam teslim olmalarını artırır, imanlarını artırır demiş. Evet. Sadakallahul azim diyelim hocam.